Bir zamanlar görkemli sütunlar üzerine kurulu, eşi benzeri olmayan bir şehir vardı. O şehir İrem şehriydi. Halkı ise Ad kavmiydi. Güçlüydüler, kudretliydiler. Ama çok önemli bir şeyi unuttular. Bu unuttukları şey felaketleri olacaktı. Ve sonunda yeryüzünden silindiler. Kur'an-ı Kerim'de İrem şehri şöyle bildirilir. Görmedin mi? Rabbin ne yaptı Ad kavmine, sütunlarla dolu İrem'e? Ki o, şehirler içinde bir benzeri yaratılmamıştı. Onlar yeryüzünde azgınlaşmış, Rablerinin emrine karşı gelmiş, nimetle şımarmış bir milletti. Peygamberleri Hud aleyhisselam onlara defalarca nasihat etti. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Siz sadece iftira edip duruyorsunuz. Ama onlar ne dediler? Sen bizim tanrılarımıza dil uzattın ve onu yalanladılar. Sonunda ise Allah'ın azabı geldi. Kur'an-ı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır. Sonunda dünya hayatında onlara alçaltıcı cezayı tattırmak için o kara günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha da alçaltıcı olacak. Onlara yardım da edilmeyecektir. O gün gökyüzü karararak 7 gece, 8 gün boyunca süren bir azap rüzgarı geldi ve tüm kavmi helak etti. 1990'larda NASA destekli uydu radarları, Umman'ın Dofar çöllerinde, Şisr bölgesinde antik kervan yollarını, su kuyularını ve sütunlu yapı kalıntılarını ortaya çıkardı. 8 köşeli bir yapı ve yüksek taş sütunlar, arkeologlara bu yerin İrem şehri olabileceğini düşündürdü. Kazı bulgularına göre bu şehir, milattan sonra 100 ile 300 yılları arasında yer altındaki boşlukların çökmesiyle tamamen yıkıldı.
Bazı araştırmacılar bu felaketi Kur'an'da anlatılan helak vakasıyla ilişkilendiriyor. Bugün hem uydu görüntüleri hem de yerinde kazılar sayesinde Kur'an'daki yüksek sütunlar ve dondurucu rüzgar gibi ifadelerin tarihsel bir zemine sahip olabileceği düşünülüyor. Belki de binlerce yıl öncesine ait bu izler sadece bir şehirden değil, bir uyarıdan söz ediyor. Ad kavmi, zenginlikleriyle, saraylarıyla, teknolojileriyle övünen bir kavimdi. Ama iman etmediler ve yok olup gittiler. Bugün bizim şehirlerimiz, gökdelenlerimiz, akıllı teknolojilerimiz onlardan daha mı güçlü? Yoksa aynı sona mı yaklaşıyoruz? Aynı hataları tekrarlıyor muyuz? Yani Allah'ı ve emirlerini yok sayarak, onu unutarak kendimize yeni putlar mı ediniyoruz? Onlar İrem şehrini kurdular. Sütunlarla bezeli muhteşem yapılar. Ama heykellerin ardına sığınıp hakikati reddettiler. Hud peygamber seslendi onlara. Allah'tan korkmaz mısınız? Ama kibirleri gözlerini kör etti. Sonunda dondurucu rüzgar geldi. 7 gece, 8 gün boyunca tüm kavmi kasıp kavurdu. Onlar köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi savruldular. Bugün bizler aynı yolda mıyız? Aynı sonuçla mı yüzleşeceğiz? O zaman şimdi Allah'ın ayetlerini dinleyerek ibret alma zamanı. Gönüllere dokunan bir nidayı dinlemeye başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebet Adun fekeyfe kâne azâbî ve nuzur. İnna أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Sadakallahul azim.